Evet, merhabalar. Değerli hocalarım, sevgili meslektaşlarım, asistanlarım, hemşirelerim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dört Temmuz iki bin yirmi, on beş Temmuz Milli Birlik, Demokrasi ve Milli Birlik Günü seminerimizi e, bugün gerçekleştiriyoruz. E, bu seminerdeki amacımız milli birliğimize vurgu yapmak ve iç ve dış düşmanlarımıza karşı birlikteliğimizi güçlendirmektir. E, bildiğiniz gibi on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde ülkemizde çok ciddi bir darbe kalkışması yaşandı ve Türk milleti olarak bu darbe kalkışmasına çok ciddi anlamda milli irademizi ortaya koyarak karşı durduk ve bugünlere geldik. Bu seminerin konusu Demokrasi ve Milli Birlik Günü e, etkinliği olmasıdır. E, amacımız milli birlik ve beraberliğimizin önemini vurgulamaktır. Ayrıca iç ve dış düşmanlarımıza ve her türlü örgüte karşı birlikteliğimizi göstermektir ve demokrasinin önemini, milli irademizin önemini ortaya bir kez daha koymaktır. E, bugün bu konuda bir seminer dinleyeceksiniz ve izleyeceksiniz. E, ben Profesör Doktor İsmail Reisli moderatörlük görevini üstlendim ve araştırma görevlisi arkadaşım Doktor Gökhan Gözün sizlere on beş Temmuz'da yaşananları, şehitlerimizi ve sonuçlarını anlatacak. Evet, ben daha fazla sözü uzatmadan e, mikrofonu araştırma görevlisi Doktor Gökhan Gözün gözüne bırakmak istiyorum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. İzninizle sunumuma başlıyorum. <clears throat> Yüce milletimiz dört yıl önce on beş Temmuz iki bin on altı akşamı hainlere, çetelere, Türkiye Cumhuriyeti'nin düşmanlarına yine unutamayacakları bir ders vermiştir. Milletimiz demokrasiyi on beş Temmuz iki bin on altıda bütün dünyaya göstermiştir. on beş Temmuz iki bin on altı gecesi milli iradeyi hiçe sayanlar bir tek şeyi hesaba katmamıştır. Egemenlik kayıtsız ve şartsız milletindir. on beş Temmuz'da hainlerin kalkıştığı darbe girişimi halkımızın devletine kahramanca sahip çıkması ile önlenmiştir. Vatanımız için canını veren iki yüz kırk dokuz şehidimiz ve yüzlerce gazimiz hep yüreklerimizde olacaktır. on beş Temmuz şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyoruz.
Peki o gece ne oldu? Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde yuvalanmış olan FETÖ terör örgütü mensupları emir komuta zincirinin dışına çıkarak on beş Temmuz iki bin on altı Cuma akşamı saat yirmi bir sıfır sıfır sularında bir askeri darbe girişimi başlattı. on beş Temmuz darbe teşebbüsü Ankara ve İstanbul'da eş zamanlı olarak başlatıldı. İstanbul'da Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet Köprüleri, Atatürk Havalimanı ve İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü zapt edildi. O güne ait bir görsel görmekteyiz. Boğaz Köprüsü'nü darbe girişimi yapan askerler trafiğe kapatmıştı. Ankara'da ise Milli İstihbarat Teşkilatı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Gölbaşı Polis Özel Hareket Merkezi gibi devletin stratejik kurumlarında bombalı saldırılar düzenlendi. Her iki şehirde de darbeciler kaçırdıkları F on altılarla alçak uçuşlar gerçekleştirdi. İstanbul ve Ankara'da T R T binaları işgal edilerek kendisini Yurtta Sulh Konseyi olarak tanımlayan darbeci çete üyelerinin hazırladığı bildiri zorla okutuldu. Metnin içerisinde sokağa çıkma yasağının yanı sıra tüm özel yayın organlarının bu bildiriyi okuması dikte edildi. Cumhurbaşkanlığı Külliyemiz, Türkiye Büyük Millet Meclisimiz ve Başbakanlık binamız ile birlikte çeşitli belediye binalarına saldırılarda bulunuldu. Cumhuriyet tarihinde ilk kez Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne darbeci çete tarafından kaçırılan F on altı uçaklarından bomba atıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisimizi bombaladılar hain saldırılarla. Millet Meclisimize ait görseli görüyoruz. Ulusal televizyon kanallarından canlı bağlantı ile yüce milletimize hitap eden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, söz konusu darbe teşebbüsünün Türk Silahlı Kuvvetleri içinde küçük bir azınlığın kalkışması olduğunu belirtti. Sayın Cumhurbaşkanımız milletimize iradesine sahip çıkması için sokaklarda darbeye direnme çağrısında bulundu ve halkımız darbe kalkışmasını engellemek için sokaklara çıktı.
Kalabalıklar meydanları doldurdular. O güne ait görseller gene. Darbeciler silahsız bir şekilde sokağa çıkan halka ateş açtı. İstanbul ve Ankara'daki darbe karşıtı protesto ve direniş eylemlerinde iki yüz kırk dokuz vatandaşımız hayatını kaybetti. bin beş yüz otuz yedi kişi yaralandı, yirmi dört darbeci ölü, elli darbeci yaralı ele geçirildi. Sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır. O akşamki direnişe dair görselimiz. Türk bayraklarıyla halkımız sokaklara döküldü ve direnişte bulundular. Büyük bir kahramanlık gösterisi sergilediler. Evet, merhum Mehmet Akif'in bir şiirini paylaşmak istedim. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. on beş Temmuz ülke ve toplum tarihimiz açısından bir dönüm noktasıdır. Fert, millet, devlet ve medeniyet açısından tarihin önemli bir eşiğinde olduğumuzu göstermektedir. Bu zor zamanda hemen her vatandaş darbe girişimine tepki vermiş ve ortak ideal çerçevesinde halk bir araya gelerek bir destan yazmıştır. on beş Temmuz Türkiye tarihinde demokrasi zaferi olarak yer alacaktır. Türkiye'yi parçalayacaklarını, devleti teslim alabileceklerini sanarak on beş Temmuz gecesi harekete geçen hainler, ertesi gün akşam olmadan milletimiz tarafından hüsrana uğratılmışlardır. Bu darbe girişimi milletimize, demokrasimize, cumhuriyetimize, yarınlarımıza ve şanlı ordumuza karşı yapılmıştır. Ordumuz ve Mehmetçiğimiz bizim göz bebeğimizdir. Şehitlerimiz ve gazilerimiz on beş Temmuz iki bin on altı gecesi cesaretleriyle, dirayetleriyle, kararlı ve dik duruşlarıyla tarih yazdılar. Hiç şüphesiz ki şehitlerimiz kalplerimizdeki mümtaz yerlerini daima muhafaza edeceklerdir. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez.
O geceki şehitlerimizin fotoğrafları, kahraman şehitlerimizin fotoğrafları yer alıyor görselimizde. on beş Temmuz'da darbeci bir komutanı engelleyen vatansever astsubayımız Ömer Halis Demir. Ömer Halis Demir kimdir? Şehidimizden bahsetmeden geçmek istemedim. Tuğgeneral Semih, Semih Terzi'nin yanında bulunan cuntacı askerler tarafından şehit edilen Ömer Halis Demir, büyük bir kahramanlık örneği göstererek on beş Temmuz darbe kalkışmasının seyrini değiştirmiş ve demokrasinin temsili haline gelmiştir. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Niğde'nin Bor ilçesine bağlı Çukurkuyu beldesinde yedi çocuklu bir aileden dünyaya gelen Ömer Halis Demir, çocukluğunu Niğde'nin Çukurkuyu beldesinde geçirmiştir. Okul sonralarında Çukurkuyu'da çobanlık yapan kahraman şehit Ömer Halis Demir'in Hatice Halis Demir ile olan evliliğinden Elif Nur ve Doğan Ertuğrul adlarında iki çocuğu vardır. on beş Temmuz darbe kalkışmasının önlenmesindeki önemli isimlerden biri olan kahraman şehit Ömer Halis Demir, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında piyade astsubay olarak Türk Silahlı Kuvvetlerine katılmış, yurt içinde ve yurt dışında görev yapmıştır. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin bekasına yönelik yapılan hain kalkışmayı önlemek için canını çekinmeden feda eden şehit Astsubay Kıdemli Başçavuş Ömer Halis Demir, Özel Kuvvetler Komutanlığı'na girmeye çalışan darbeci General Semih Terzi'yi, Genelkurmay Özel Kuvvetler Komutanı Korgeneral Zekai Aksakallı'dan aldığı vur emri üzerine alnından vurarak öldürmüştür. Şehit Halis Demir'in vur emri aldığı son görüntüyü görmekteyiz. Her yıl on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik, Birlik Günü şehitlerimizi gönülden yad ederek hatıralarını gelecek nesillere aktarmalıyız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum Doktor Gökhan Gözü'ne e, bu anlamlı ve on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde yaşanan olayları bizlere bir kez daha hatırlattığı için. Evet değerli arkadaşlar, on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde ülkemizde yaşanmış olan ve milli egemenlik ve iradeye kastetmiş olan e, bu darbe, hain darbe kalkışmasının sonuçlarında ülkemizde ciddi bir operasyon gerçekleşti ve e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde ülkemiz büyük bir atılım içerisinde bugünlere kadar geldi. E, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü ile ilgili yapmış olduğumuz seminerimizi burada sonlandırmak istiyorum. Arkadaşlarımızdan konuşmak isteyenler varsa, bu konuda fikir beyan etmek isteyenler varsa onlar da fikirlerini beyan edebilirler. Evet, değerli hocalarım, sevgili meslektaşlarım, sanıyorum çok anlamlı, açık ve net bir şekilde on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü seminerimiz anlaşılmış ee, ve hepiniz tarafından izlenmiştir. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize demokratik ve milli birlik içerisinde, beraberlik içerisinde yaşamayı arzu ettiğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. İçten ve dıştan ülkemizi bölmeye kalkışan düşmanlarımıza karşı her türlü tedbiri almamız gerektiğini, demokrasiye sıkı sıkı sarılmamız gerektiğini, milli birlik ve beraberliğimizi korumamız gerektiğini bir kez daha ifade etmek istiyorum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.